Yok kızım ya. Yemin ediyorum bizde şans, kader, talih, kısmet, baht yani böyle şeyler yok. Yok yani. Hayır bizde ezelden beri yoktu da biz bunu ne noktada sana bulaştırdık onu bilmiyorum valla.
Ya öyle ya da böyle Ceyhun'u ne güzel uzaklaştırmıştık. Bu hiç olmadı.
Bana bak. Şehri bana söyledi mi bu?
Bilmiyorum ama eğer söylediyse var ya, bir de o çıkacak karşımıza, yandık yani.
İstanbul'un en güzel kızları, ne yapıyorsunuz?
Vay Ferdi Beyler, ne yapalım? Kadınlar koğuşuna hazırlık. İşte birinci madde kendimizi odaya kapattık. Birazdan Dilberay ablamızdan şarkı dinleyeceğiz.
Sen o zaman şöyle bir tavukları bağlasan dışarıda.
Tavukları bağlayayım. Tamam. Hem ben bir volta da atayım.
Bir de belki gardiyan gelirse bize bir haber uçurursun falan.
Hı hı. Tamam kardeşim. Hadi o zaman.
Gel bakayım. Sende var yine bir şey. Bak bakayım bana. Senin gözlerin mi nemlendi gene?
Of ya, çok bunalıyorum Ferdi. Baksana başımıza gelenlere.
Vallahi her şey üst üste geliyor yani. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum.
Sen mi ben mi? Ya böyle her şey yolunda gidiyor derken niye hayat bize hiç izin vermiyor?
Hayat kim ya? Hayattan izin isteyen mi var? Derya artık üzme kendini. Hem öyle tek başına ağlamak yok artık. Güleceksek beraber güleceğiz. Ağlayacaksak beraber ağlayacağız. Tamam?
Tamam. Sen ağlama, ben de ağlamam.
Hem bak Servet abi ne diyor? Ne diyor?
Hayat sevince mi güzel diyor.
Hayat sevince güzel diyor.
Biz de böyle hep derdin kederin <laughs> ortasında birbirimize yürüyoruz, farkında mısın?
Doğru vallahi. Neşeli günlerimizin kıymetini bilemedik ama biraz da senin yüzünden yani Ceyhun'u sürekli böyle soktun araya soktun araya.
Benim yüzümden mi?
Ha.
Ben mi soktum Ceyhun'u araya? Ya aynı evin içinde yaşıyoruz. Tek bir tatlı söz söylemiyorsun bana. Hep atar hep atar Ferdi.
Ben bir tek bir laf söylemiyorum sana.
Evet sen.
Tatlı bir tane laf söylemedim sana.
Tatlı bir tane laf söylemedin. Yani düşünüyorum da hiç hatırlayamıyorum. Aklıma gelmiyor.
Ha. Ya kızım ben sana şiir yazdım be.
Sen şiir yazdın bana.
Ha.
Ya bırak Allah aşkına, şiir yarışması oldu. Katıldın mı? Bak Ceyhun bile katılıp bana şiir yazdı.
Yaz yaz. Sen güzel yazıyorsun.
Ceyhun yazdı ha.
Evet.
Vallahi söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da zamanı geldi. O şiir var ya.
Ferdi! Ferdi!
İşte gardiyan geliyor. Kadınlar koğuşu da boşaltalım.
Efendim abi.
Oğlum neredesin? Sesleniyorum o kadar ya.
Ya kızlara bir şey sordum da abi.
Ya şimdi haberlerde gördüm. Bizim çocukların kaldığı surları yıkıp oraya A V M mi ne bir şey yapacaklarmış.
Yapma ya.
Üf, hayret bir şey ya. E nerede kalacak abi çocuklar?
Sen yarın restorana getir çocukları. Hem yemek yiyelim hem bir konuşalım ha.
Tamam abi.
Hadi ben yattım.
Abi be.
Hah.
Ya sen ne güzel bir adamsın be abi. Kendinden başka herkesin iyiliğini düşünüyorsun. Vallahi Allah senden bin kere razı olsun.
Oğlum benim.
Abim.
Aa, bensiz sarılmacılık mı?
Gel lan.
Gel.
Gel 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 gel. Herkes gelsin.
Şimdi Yaren'in olmadığı bir sarılış yok.
Gel. Emizadeler Baho. Gel oğlum.
Nerede o? Gel gel.
Gel.
Baba şefkatine bir iki, baba şefkatine bir iki.
Tek başına kilitlenmek var mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?